Herkese merhaba arkadaşlar. Önümüzde bir monitöre ait güç kartı var. Bu kartın tamirini gerçekleştireceğiz. Kart şu şekilde lojik devre kartıyla birlikte elimize ulaştı. Kartı deneme şansımız da olacak. Öncelikle takipçimizin göndermiş olduğu arıza notunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Normal çalışırken güç kesilmeye ve bir süre sonra tekrar gelmeye başladı. Önceleri bu süre daha kısayken sonra daha da uzun bir hal aldı demiş. Bunun üzerine iki farklı tamirci tarafından tamir edilmeye çalışıldı fakat sonuç alamadım demiş. Kartın üzerine baktığımız zaman tamirci arkadaşların bu kısımda yer alan 3 kondansatörü değiştirdiğini de görebiliyoruz. Fakat burada yapılan işlem ezbere bir işlem arkadaşlar. Kartın üzerindeki arızanın çıkışta yer alan kondansatörlerle herhangi bir ilgisi yok. Devre kartına baktığımız zaman herhangi bir fiziksel hasar da görünmüyor. PCB'miz oldukça kaliteli, kalın bir PCB. Bu şekilde kaliteli devre kartlarına, güç kartlarında özellikle hasret kalmıştık. Eğer devre tasarım işleriyle ilgileniyorsanız ve bu şekilde kaliteli sağlam devre kartlarına ihtiyacınız varsa pcbway bu konuda size profesyonel çözümler sunmakta. pcbway Çin Shenzhen merkezli baskı devre kartı üreticisidir. Sektörde uzun bir deneyimi olan firma devre kartı üretimi, devre kartı montajı, esnek PCB, CNC işleme ve 3 boyutlu yazdırma hizmetleri sunuyor. Tasarımını yaptığınız projenin Gerber dosyasını siteye yükleyebilir. Sonrasında devre kartınızın kaç adet olacağı, kart ölçüleri, kaç katmanlı olacağı ve hangi malzemeden üretileceği bilgilerini detaylandırabilir ve dilerseniz kartınıza ait kalıp ve montaj hizmetlerinden de aynı zamanda faydalanabilirsiniz. 10 parçaya kadar olan tek veya çift katmanlı devre kartlarında 5 dolarlık fiyat ve 24 saatte hızlı kargo gibi cazip fırsatlar sizleri bekliyor. Siteyi ziyaret etmeyi unutmayın. Öncelikle arızayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Güç kartına 220 volt enerji verdik ve lojik devre kartına bağlantısını yaptığımız zaman buradaki kumanda paneli üzerinde yer alan gösterge ışığının sürekli olarak yanıp söndüğünü görüyoruz. Hemen yanında yer alan açma kapama düğmesine bastığımız zaman ışığımız hiçbir şekilde tepki vermemekte, sürekli olarak burada ışık yanıp sönmekte. Bu da güç kartımızda bir arıza olduğunu göstermekte. Ölçümlere başlamadan önce devre kartını hızlıca tanıtalım. 220 volt AC gerilim kartı bu kısımdan giriş yapar ve buradaki NTC üzerinde akım sınırlaması yapılır. Yine buradaki sigorta üzerinde yüksek akım koruması yapılır ve buradaki bobin, kondansatör bobin grubunda AC gerilimin filtrelemesi yapıldıktan sonra burada yer alan 4 adet diyot üzerinde tam dalga olarak doğrultulur ve buradaki büyük kondansatör üzerinde filtrelendikten sonra 320 volt DC gerilim elde edilir. Elde edilen gerilim buradaki SMPS trafomuzun primer tarafına gönderilir ve trafonun çıkış ayağında yer alan MOSFET hemen Kartın arka kısmında yer alan sürücü entegre tarafından anahtarlanır. MOSFET anahtarlandığı zaman buradaki trafo sürülmeye başlar ve trafonun sekonder sargısı üzerinde yüksek frekanslı düşük bir AC sinyal elde edilir. Bu AC sinyal yine çıkışta yer alan 2 adet diyot yardımıyla doğrultulur ve yine buralarda yer alan kondansatörler üzerinde filtrelemesi yapıldıktan sonra düşük DC voltajlar elde edilir. Elde edilen voltajlardan 12 volt olanı buradaki soket üzerinden lojik devre kartına gönderilir. Yine diğer diyot üzerinde kısmen daha yüksek bir gerilim elde ediliyordur. Bu gerilim yine buradaki kondansatörler üzerinde depolandıktan sonra hemen kartın arka kısmında yer alan MOSFET ve yine kartın ön kısmında yer alan bobin diyot grubu yardımıyla boost konvertör topolojisinde gerilim değeri yükseltilir ve buradaki kondansatörün daha yüksek bir gerilimle şarj olması sağlanır. Elde edilen bu yüksek voltaj hemen bu kısımda yer alan 2 adet LED çıkışından monitörün aydınlatmasında kullanılan LED'ler için gönderilir. Eğer elektronik kart tamiri işiyle ilgileniyorsanız ve burada olduğu gibi ezbere bir tamir yerine kart üzerinde bilinçli bir şekilde onarım yapmak, kartların çalışma yapısına hakim olmak istiyorsanız sizler için elektronik kart tamir kurslarımız da mevcut. Bu kurslara videomuzun açıklamalarında yer alan dijital ürün mağazası linkine tıklayarak ulaşabilir. Seçtiğiniz içerikleri sepete ekleyerek taksitli olarak alışveriş yapabilirsiniz. Ayrıca aklınıza takılan sorular olursa şu an videonun alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazarak detaylı bilgi alabilirsiniz. Peki elektronik devre kartına mantıklı bir şekilde nasıl yaklaşımda bulunulur? Hemen kartın 220 volt girişinden enerji uygulayalım ve kart üzerindeki voltaj hareketlerini gözlemleyelim. Kartın 220 volt bağlantısını yaptık ve enerji uyguladık. Ölçü aletimiz şu an voltaj kademesinde ve ölçümlerimize başlayalım. Öncelikle buradaki büyük kondansatör üzerindeki gerilimi ölçmek istiyorum. 329 voltluk bir gerilim görmekteyiz. Fakat buradaki gerilimin sürekli olarak dalgalandığını görebiliyoruz. Çıkışa bakalım. Yine buradaki diyotlar üzerinden çıkış gerilimlerini doğrudan görebilirsiniz. Çıkışa da baktığımız zaman 11-12 volt arasında gerilimin sürekli olarak dalgalandığını görüyoruz. Diğerine bakalım. Şu şekilde 25 voltun 26-25 volt arasında sürekli olarak dalgalandığını görüyoruz. Bu şekilde bir dalgalanma çıkıştaki kondansatörlerin kapasitesini kaybetmesinden kaynaklanabilir. Diğer tamirci arkadaşlar da muhtemelen buradaki dalgalanmanın kondansatörlerden kaynaklandığını düşünerek özellikle burada yer alan iki kondansatörün değişimini sağlamış. Yine boost konvertör çıkışında yer alan kondansatörün değişimini sağlamış. Fakat buraya baktığımız zaman 12 volt hattındaki kondansatörlere herhangi bir şekilde müdahale edilmediğini görüyoruz. Bir kondansatör üzerinde dalgalanma görebilirsiniz fakat bunun tek sebebi her zaman kondansatörün kapasite kaybetmesi değildir.
Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Elektronikte olaylar çok hızlı gelişir. Dolayısıyla bu hızlı gelişen olayların seyrini görebilmek için mutlaka bir osiloskop kullanmanız gerekir. Multimetre bu şekilde hızlı gerçekleşen olaylara yeterli tepkiyi veremez. Kartın enerjisini açıyorum ve osiloskop ekranımdaki çizgiyi takip ediyorum. Şu an çizgi yukarıya çıktı ve maksimum 25 volt, minimumda 22 voltluk bir gerilim değeri okuması alıyoruz. Burada çizgiye dikkatli bir şekilde bakarsanız sürekli olarak aşağı yukarı hafifçe hareket ettiğini görebilirsiniz. Fakat bu yorumlamak için yeterli bir bilgi değil. Hemen osiloskop üzerinden kanal ayarlarına girip buradan kuplaj modumu AC gerilim moduna alıyorum. Yine burada voltaj hassasiyetimi değiştiriyorum ve şu an dalgalanmayı çok daha net görebiliyoruz. Fakat yeterli bir dalga formu oluşmamakta. Bu şekilde geriden baktığımız zaman osiloskopumuz bize burada oluşan dalgalanmayı gösterecektir. Şu an ekrana baktığımız zaman oluşan dalgalanmayı net olarak görebiliyoruz. Şöyle bir dalgalanma oluştu ve burada sinyalin ne şekilde hareket ettiğini net olarak görebilmekteyiz. Hemen buraya yakınlaşalım. Şöyle sinyalimi de büyüttüğüm zaman şu şekilde bir hareket söz konusu. Şimdi asıl mesele bu görmüş olduğumuz sinyali yorumlamakta. Öncelikle sinyalimiz 2-3 saniye gibi elektronik için çok uzun bir sürede kendisini tekrar etmekte. Dolayısıyla buradaki dalgalanmanın kaynağı hiçbir şekilde çıkışta yer alan kondansatörler olamaz. Öte yandan dalgalanmanın boyutuna baktığımız zaman tepeden tepeye değerinin sadece 1 volt olduğunu görüyoruz. Yani 24 volt ve 25 volt arasında oluşan bir dalgalanma söz konusu. Voltajın 24 volt seviyesine çıkabilmesi buradaki devre kartının çıkışında herhangi bir kısa devre olmadığının göstergesidir. Peki giriş tarafında ne olup bitiyor? Bunu anlamak için girişte yer alan flyback topolojimizi çalıştıran MOSFET'in gate source bacakları arasında osiloskop bağlantımı yaptım ve MOSFET'in gate'ine gelen tetikleme sinyallerini görmek istiyorum. Şu an ekranımda bir sinyal oluşuyor fakat çok sönük bir düzeyde sinyal olduğu için göremiyorsunuz. Hemen şöyle biraz yakınlaştığım zaman sinyalin tepe değerlerini görebilmekteyiz. Şöyle bakalım. Şu an trigger modumu da normal moda aldım ve aralıklı olarak gelen sinyalleri burada görebilmekteyiz. Şu an ekranıma bakacak olursanız aralıklı gelen sinyalleri görebiliyoruz. Bunlar aslında çok yüksek frekansta anahtarlama sinyalleri fakat çok zayıf oldukları için bu şekilde sizlere gösterebiliyorum. Şöyle biraz yakından bakalım. Şurada Geniş çapta bir anahtarlama sinyalini görebilmekteyiz. Dolayısıyla buradaki sürücü entegremiz MOSFET'imizi anahtarlamaya çalışıyor fakat bir süre sonra hemen kendisini kapatıyor. Normalde burada anahtarlamanın sürekli olarak devam etmesi gerekir. Peki sürücü entegre kendisini neden kapatıyor olabilir? Burada yer alan besleme hattında yeterli bir gerilim bulamıyor olabilir. Dolayısıyla entegrenin besleme hattında yer alan kondansatör üzerinden bir bağlantı yapıp bu kondansatör üzerinde gerçekleşen olayları osiloskop üzerinden yakın bir şekilde görelim. Entegreye besleme sağlayan VCC kondansatör üzerinden osiloskop bağlantısını yaptım. Enerjiyi açıyorum. Ve şu an voltajım yükseldi. Devamında düştü. Şu an ekrana bakacak olursanız voltajımın kondansatör üzerinde sürekli olarak belirli bir noktaya kadar yükselip sonra tekrardan düştüğünü görüyoruz. Fakat burada yine gerçekleşen olay elektronik için çok uzun bir süre. Oluşan dalga formunun düşey düzlemde bir ölçüsünü aldığımız zaman dalganın tamamlanması için geçen sürenin 1.8 yaklaşık 2 saniye gibi bir süre olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla bir kondansatör arızası dediğimiz gibi 2 saniyelik bir süre boyunca kendisini tekrar etmez. Kondansatör arızasında oluşan dalgalanmanın frekansı çok daha yüksektir. Buraya baktığımız zaman frekansın 549 milihertz olduğunu görüyoruz. Megahertz değil, bakın M harfi küçük. Milihertz yani 0.5 Hz gibi oldukça düşük bir frekans olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada arıza kondansatör üzerinde değil. Peki arıza buradaki kondansatörümüze enerji sağlaması gereken trafo üzerindeki sekonder VCC sargısı üzerinde olabilir mi? Bunu da görmek için osiloskop bağlantımı doğrudan sargının uçları arasına yaptım. Enerjiyi açıyorum. Şu an osiloskop ekranımda bir sinyal görünmeye başladı. VPP değerine baktığımız zaman 56 volt, RMS değerine baktığımız zaman da yaklaşık 9-10 volt seviyelerinde olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla sargı üzerinde oluşan sinyalimizde de herhangi bir problem yok. Peki arıza doğrultma işini yapan VCC diyotu üzerinde olabilir mi? Normalde buradaki diyot üzerinde bir dalga formu görmemiz gerekir. Enerjiyi açıyorum ve ekranımda herhangi bir şekilde kayda değer sinyal göremiyorum. Sadece hafifçe bir dalgalanma söz konusu. Buradaki diyotumun doğrultma yapabilmesi için sinyali üzerine alması gerekir. Fakat baktığımız zaman sinyali hiçbir şekilde üzerine alamıyor. Şimdi yaptığımız ölçümleri bir değerlendirelim. Öncelikle kondansatörümüz startup dirençleri üzerinden şarj oluyor fakat çalışmaya başladığı zaman anında deşarj oluyor. Dolayısıyla kondansatöre sürekli olarak bir voltaj sağlanamıyor.
Bu kısma baktığımız zaman yine VCC sargısına ait 2 adet pini görüyoruz. Bu sargı üzerinden ölçüm yaptığımız zaman aslında burada sinyal oluşuyor. Herhangi bir problem yok. Fakat buradaki doğrultma diyotu üzerinden baktığımız zaman bu diyotun hiçbir şekilde gerilimi üzerine alamadığını, yani bu diyota sinyalin ulaşmadığını görüyoruz. Dolayısıyla burada yapmış olduğumuz ölçümler bize buradaki direncin arızalı olduğunu söylüyor. Bakın buradaki direncin arızasını ölçerek bulmadık. Direncin üzerinden ölçerek bulmadık. Bu direncin arızalı olduğunu osiloskop üzerinden görmüş olduğumuz sinyaller söylüyor. Artık kondansatör üzerindeki voltajın sabit olmamasının tek sorumlusu burada yer alan direncimiz. Hemen şöyle ölçü aletini ohmaj kademesini alıp direnç üzerindeki değeri ölçmek istiyorum. 4.7 ohmluk bir direnç ve şu şekilde baktığımız zaman 8.4 megaohmluk bir değer okuması alıyoruz. Dolayısıyla buradaki direncimiz tamamen değerini kaybetmiş. Burada normalde multimetreyi alıp buradaki komponentleri ölçerek direncin hasarlı olduğunu tespit edebilirdik. Fakat derdimiz multimetre ile direnç ölçmek değil, osiloskopla arıza nasıl tespit ediliyor bunu sizlere göstermek. Yoksa ölçü aletini elinize alıp kart üzerindeki her bir komponenti tek tek ölçerek de arızayı tespit edebilirsiniz. Buradaki dirence sıra geldiği zaman direncin değerini büyük olarak gördüğünüz zaman bu direnç arızalı diyebilirsiniz. Fakat elektronik kart üzerinde her parçayı tek tek ölçerek bir sonuca varmanız çok fazla mümkün olmaz. Önemli olan yeterli bilgiye, yeterli altyapıya sahip olmaktır. İşte bu sebeple yeterli altyapınızı oluşturun diye elektronik tamir kurslarını sizlere tavsiye ediyoruz. Arızalı direnci yerinden söktük. Şöyle yerine yeni bir direnç lehimleyelim ve kartımıza tekrardan enerji verelim. Burada hava akış hızımı da düşük tutmak istiyorum. Yine sıcaklığı da düşük tutacağım. Bu şekilde bir kartta çok yüksek sıcaklıklara çıkacak olursanız kartınız kabarma yapacaktır. Evet, şu şekilde yeni bir direnci yerine lehimledik. Evet, kartımızın ön yüzüne döndük ve 220 volt gerilim uyguladık. Şimdi çıkış voltajlarını ölçelim. 12 volt hattına baktığımız zaman 12.2 volt, 24 volt hattına baktığımız zaman da 25.7 volt gerilimleri görmeye başladık. Yine burada çıkış kondansatörümüz var. Burada da 25.5 voltluk gerilimi görüyoruz. Fakat burada karta bir on komutu gönderildiği zaman boost konvertör devremiz çalışmaya başlayacaktır ve buradaki kondansatör üzerinde yer alan voltajı yükseltecektir. Güç kartı çıkışına lojik devre kartı bağlantısını yaptık ve kumanda paneli üzerinde yer alan ışığımıza bakalım. Enerjiyi açıyorum.
Şu an ışığımız mavi bir şekilde yandı ve yanmaya devam ediyor. Yanıp sönme olayı ortadan kalktı. Düğmeye bastığımız zaman ışığımız kapanıyor. Bastığımız zaman açılıyor. Dolayısıyla düğmeye tepki vermeye başladı. Şöyle açalım. Burada herhangi bir görüntü birimi bağlı olmadığı için bir süre sonra turuncuya geçmesi gerekiyor. Ve şu an turuncuya geçti. Lojik devre kartımız sağlıklı bir şekilde çalışmakta. Artık buradaki kartın çıkışına ekranı bağladığımız zaman sağlıklı bir şekilde görüntü verecektir. Ayrıca kart masamıza kondansatörleri bu şekilde lehimli geldi fakat bizi takip edenler bilir ki kart masamızdan bu şekilde ayrılır. Önemli olan kartın masanıza nasıl geldiği değil, masanızdan nasıl ayrıldığıdır. Yapılan tamir işlemi hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda bize bildirin. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir ederiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.